Evet ve karşımızda benim motorum daelim S üç Advance. Yine fuarda yeni modelinden ziyade bunu getirmişler. Yine aynı kasa devam. Şekilde. Baba motor ya, ben seviyorum bunu. Şöyle oturalım üzerine. Evet. Bilindik bir arkadaş gibi şöyle şurada bir alanı var. Anahtarını içinde bırakmışlar. Anahtarsız çalıştırma sistemi mevcut. Anahtarsız çalıştırma sistemi var ama ve lakin şöyle şurada bir gözü daha var. Şu gözüne de kilitli bir şekilde şey yapabiliyorsunuz, erişebiliyorsunuz ve şurada bir parçası daha var. Şuna basıp arka koltuğu açabiliyorsunuz. Bu şekilde şey takımı da varmış. Kullanıcı kitapçığı. Hop.